Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah bereketini katar inşallah. Bu ilk konumuz biraz önemli. Ee, bir de neyin ne olduğunu anlayacaksınız. Şimdi aslında biz size yaklaşık yirmi yirmi beş tane, daha sonra otuz otuz beş tane, toplam kırk kırk beş tane kadar video şey yapacak, yayınlayacak. Fakat bu videolarla iş bitimi, yani diyelim ki video yayınladık. Videolardan sonra ne olacak? Yani izlenilmesi gereken yol. Onu ben size biraz izah edeyim. Siz de işin ne olduğunu anlarsınız. Şimdi biz bu videoları attıktan sonra sizin üstünüze düşen görev, YouTube başındakiler, bilgisayar başındakiler, bu videoları paylaşacaksınız. Habire paylaşacaksınız. Mesela diyelim ki günde bir defa, iki günde bir defa bu videoları paylaşacaksınız. Ee, İngilizceye çevirip İngiliz Amerikan YouTube'una atacaksınız. Fransızca çevirip Fransızca atacaksınız. Rusça'ya çevirip Rusça'ya atacaksınız. Türkiye'de bir gündem oluşturulacak. Haber kanallarına şey yapılacak. Yani bir şekilde dikkat çekilecek. O dikkati siz çekeceksiniz. Siz çektireceksiniz. Yani ey Türk gençliği, bunu siz yapacaksınız. Ondan sonra siz bunu yaptıktan sonra bize televizyon kanalının birisinden A T V kanalı olması önemlidir, şarttır. A T V kanalı şarttır. A T V kanalına çıkacak. Türkiye'deki A T V kanalına bir ulusal sesleniş programı gibi yirmi beş otuz dakikalık bir programa ihtiyacımız var. O programda Elif Lam Mim'i açacağız. Hazreti İsa Peygamber'in Mehdi Aleyhisselam'la görüşmesi var. Kitabın içerisinde geçiyor. İkisinin arasındaki bir konuşma var. Kısa bir konuşma. Onu anlatacak o televizyon programında İsa Peygamber'in Hristiyanlara ve insanlara mektubunu okuyacak. Ondan sonra diyecek ki bu kitaptan bir tane Avrupa kıtasına, bir tane Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderin. Bu kitaba biat ediler mi, etmiler mi? Kendilerine bu soru sorulacak. Bu soru sorulduktan sonra eğer bunlar bu kitaba, kitaba biat ederlerse, mesela diyelim ki Amerika neye biat edecek? Ee, birkaç tanesini anlatayım. Mesela diyelim ki Kaliforniya eyaletine boşaltıp anahtarlarını getirecekler mi? Meksika'yı düzeltecekler mi? Kendi kıtasındaki cuntaları bitirecekler mi? Suudi Arabistan dahil olmak üzere Suriye, Irak, ondan sonra Arap, Afganistan, Arap bölgesindeki tüm devletleri şu an oralar yıkıldı. Oralara yeni yüz yılın, iki yüz yılın, üç yüz yıllara şehirleri kuracaklar mı? Türkiye'ye dört yüz elli milyar dolar, dört yüz seksen milyar dolar para yardımı yapacaklar mı? Asya kıtasındaki fakir ülkelere dört yüz seksen milyar dolar para yardımı yapacaklar mı diye biz kendilerinden biat isteyeceğiz.
O biat sonucunda artık bizim işimiz tamamen bitti. O kendilerine Yüce Allah'la arasındaki muhabbete kalacak. Eğer bunlar bu biatları yaparlarsa kurtulacaklar. Biatları yapmazlarsa eğer büyük bir ihtimalle helak olacaklar. Yani bizim izlememiz harita bu. Biz bir videolar yayınladık, YouTube'a attık, site açtık. Sizin üstünüze düşen görevde bir şekilde kamuoyu oluşturmak, sosyal patlama yapmak. Bu Türk gençliğinin üzerine düşüyor. İngilizlere, Fransızlara, Almanlara bir şekilde bu işlerden haberdar edeceksiniz. Çünkü şöyle düşün, Said Nursi Hazretleri o kitapları yazmaya başladı değil mi? Şimdi eğer o yanındaki yardımcıları, o telebeleri olmasaydı, sizce Said Nursi Hazretleri bu o kitapları yayabilir miydi? Onun için siz şey yapacaksınız buna. Yani bizim işimiz bu. Bir televizyon kanalına çıkmaya bir projektör oluşacak. Orada bir e, dünyaya sesleniş, süreç başlayacak. Ha diyelim ki bunlar bu biat yapacaklar mı, yapmayacaklar mı? Alıp okuyacaklar. İşlerine Avrupa kıtası mesela, Avrupa kıtasını boşaltacak mı? Avrupa kıtasını boşaltacak ki Afrikalı oraya geçtikten sonra güneş batıdan doğacak sembolik olarak. Eğer Avrupa kıtasını boşaltmazlarsa Yüce Allah kendilerini büyük bir ihtimalle helak edecek. Afrika kıtasını gene Avrupa kıtasına geçecek, güneş batıdan hidayet ilim olarak doğacak. Ha Yüce Allah'ın helak konusuna gelince, Yüce Rabbimiz dedi ki iki bin on iki filmindeki gibi ben burayı yıkıp kurtulak bunlardan, hep beraber kurtulak. Resulullah'ın şeyi, mesela teklifi ve etrafınızdaki meleklerin teklifi, dağların, taşların, kurtların teklifi, şehitlerin teklifi, Ya Rabbi az bir zaman tanı, belki imana gelirler, belki secde ederler, belki kendi rızalarıyla kıtayı boşaltırlar. Ama gene de bu kıtayı boşaltmazlarsa bizim Yüce Allah'a verdiğimiz teklif iki bin on iki filmi gibi değil de Indiana Jones'un bir tane sandık açılma sahnesi var. O filmi izleyin. Indiana Jones'un sandık açılma sahnesinin şöyle bir özelliği vardır. Bunlar helak olursa evlere bir şey olmaz, otomobillere bir şey olmaz, e, dünyaya bir şey olmaz. Temiz bir işçilik, top ölüleri ortada kalmaz, pis ölüleri ortada kalmaz. Temiz bir işçilik otuz saniyede yok olup giderler. Biz Yüce Allah'tan bunu istiyoruz. Eğer yani o Ya Rabbi yıkıp çökme, bu kadar masraf yapılmış, işte binalar var, evler var, arabalar var ama Ya Rabbi yıkıp çökme. Indiana Jones sahnesindeki film istiyor Yüce Allah'tan. Allah korusun iş helak pozisyona gelmesin. Bu helak meselesini de size daha önceki programlarda anlatmıştık. Mayaları anlayın.
Mayalar nasıl insanlardı demiştik. Meksika'da bir tane dünyaya giriş soketi var demiştik. Ee, bu soket sonucunda Mayalar bazı şeyler açıklamalarda bulunmuştu demiştik. Halak konusu işlenmişti. Yüce Allah kendilerine, Yüce Rabbimiz kendilerine iki bin on iki filmini yaptır, yaptırdı. Biz yaptık o filmi. Nasıl yaptığımız diğer videoları teker teker izlerseniz anlarsınız. Yarından sonra filmleri yapıldı. Kendilerine de haber verildi. Yani iş şu ki Yüce Allah insanoğluna haber vermeden kavim helak yapmaz. Biz burada bir video çekeceğiz. Siz bu videoları YouTube'larda paylaşacaksınız. Sosyal patlama olacak bir şekilde. Biz çıkacağız televizyona bu defa. yirmi dakikalık İsa Peygamberle Mehdi Aleyhisselam'ın konuşması var geçiyor. Elif Rab'in açılımı geçiyor. Onu açacak. Ondan sonra diyecek ki bu işe biat edin siz edin. Siz bir tane Avrupa kıtasına gönderilecek, bir tane Asya kıtasına gönderilecek, bir tane Amerika'ya gönderilecek. Onlar okusunlar, düşünsünler, taşısınlar. Biat etmezlerse Allah korusun bilirler başlarına gelene. Bunlar kendi Mehmet Nehir'in laflarına gelir. Biat ederlerse de e, dünya altın çağa, koton çağına girecek. Yani yol bu, yol haritası bu. Bu videoları atmakla iş bitmiyor. Bu açıklamayı yapmamız şarttı. Bu açıklamayı da yaptık. Sizin üstünüze düşen görev bu videoları yaymak, beğenmek, yoksa işinize sıkıntı gelir. Yaşadığımız evren, çapı yüz elli milyar ışık yılı olan evren cennete girmek istiyor. O yüzden de insanoğluna ihtiyacı var. Beraber bir çalışma olacak, takım çalışması. İnsanoğlunun vücutu kullanacak burada. Hani Yüce, Yüce Rabbimiz dedi ya, yeryüzüne bir halife yaratacağım. O halifelerin daha yeni yeni zamanı geliyor. İleriki videolarda daha ne demek istediğimizi daha iyi anlaşılır. Bu şekilde yol haritası budur yani. Üstünüze düşen bunları paylaşmak. Herkesin elini taşın altına koyacak. Bunlar paylaşıldıktan sonra bir yirmi dakikalık televizyonda bir dünyaya sesleniş A T V kanalında. Ondan sonra biatlar kısa bir süre tanınacak. Şu anda e, şey önünde duruyor bu işin. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Ya Rabbi deyin ne dedi? E, zamanında kim olursa olsa ol gel dedim. Az bir zaman tanı belki gelirler. O kapının önünü tutmuş, halakın önünü tutmuş şu anda Hazreti Celaleddin Rumi görmediğimiz alemde, ruhlar aleminde, metafizik alemde. Bu hatırayı yaptıktan sonra da diğer bölümlerimiz birazdan başlar. İyi akşamlar.